Umuttan bahseden bir mektup olsun bu defa. Düşünsene hayattan bıkmışım, sen gelmişsin. Bir kere de hasretin mahcup olsun bu defa. Tam sabır hisarını yıkmışım, sen gelmişsin. Bir gece ki şehrimin zülfünü bağlamakta, boş yere gülmekteyim, boş yere ağlamakta. Adımlarımın ağır geldiği bir sokakta, birdenbire karşına çıkmışım, sen gelmişsin. Masallar dinliyorken hayali suretinden, bülbülün güldüğünde bir gülün sohbetinden, bir kirbit aleviyle gönlümün paketinden, ahımın son dalını yakmışım, sen gelmişsin. Bir bebek uykusunda, bir serçe rüyasında, bir aşkın sen ve benden ibaret dünyasında, öyle farz et bir sevda, bir idam sehpasında, ilmeği tam boynuma takmışım, sen gelmişsin. Fani kavuşmaya geç, ayrılmaya çok erken, sen gelmişsin bir akşam vaktine gam çökerken, yine bir seher güneşi sensiz doğuyor derken, bir sabah uyanıp bir bakmışım, sen gelmişsin.